Herkese merhaba. Evet, okulların tatil olmasıyla birlikte kepçe kulak estetiği sezonu açıldı. Tabii ki çocuklar için ee, özellikle Cihandide tekniğinin üstüne basa basa anlatıyorum ve özellikle meslektaşlarımdan katıldığım her bilimsel toplantıda rica ediyorum. Klasik teknikle kepçe kulak onarımını, estetiğini artık bırakın diye. Niye? Çünkü Cihandide tekniği bizim plastik cerrahide sıklıkla kullandığımız flap bazlı bir ameliyat tekniği. Ve klasik teknikte ne var? Kıkırdaktan geçen dikişler var. İşte bu kıkırdaktan geçen dikişler en sıklıkla gördüğümüz, hep üç diyorum ama aslında dört problem. Sizlerden gelen geri bildirimlerle dört problemi yaratıyor. Ve biz Cihandide tekniğiyle, yani kulağı geriye yatırırken kulağın kendi dokusunu flap mantığıyla kullanarak bu dört sıkıntıdan uzak duruyoruz. Nedir bu dört sıkıntı? Kıkırdaktan geçen dikişler bir zaman sonra kıkırdağı kesip kurtuluyor ve kulak olduğu gibi açılıyor. Yani eski pozisyonuna geri dönüyor. Kepçe kulak deformitesi nüksediyor. Bunu ortadan kaldırmış oluyoruz. İkincisi, kıkırdaktan geçen bu dikişler cildin hemen altında çok yüzeyel kalıyorlar ve bir zaman sonra kulağın arkasında diken gibi ele batmaya başlıyorlar. Bu sorunu da ortadan kaldırmış oluyoruz. Üçüncüsü, kıkırdaktan geçen bu dikişler o kıkırdağın geri gelme gerilimini karşılamıyor ve üstüne yattığında ya da kişiler kulağına ellediğinde bölgesel bir ağrı tarifliyorlar. Yine Cihandide tekniğinde bu sıkıntıdan uzak duruyoruz. Dördüncü sıkıntı ise aslında ameliyat olmuş kulak görüntüsü, yani mandallanmış, kıstırılmış iç kıvrım görüntüsü. Evet, kıkırdaktan geçen dikişler bu görüntüye neden oluyor. Cihandide tekniğiyle, flap mantığıyla yaptığımız operasyonda ise embriyolojik gelişimde, anne rahminde bu iç kıvrım nerede oluşması gerekiyorsa orada oluşturuluyor. Ekstradan bizim yaptığımız yapay bir dikişle kıvrım oluşturma işlemi yok. O nedenle her zaman Cihandide tekniği.